Arkadaşlar yeni bölüm soru cevap videosuna hoş geldiniz. Kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Çekmiş olduğumuz bölümler 30'u geçti. Ama beğeniler 3 rakamları görmüyor. Yani yüzlerin üstünü görmüyoruz arkadaşlar. Biz de kendimizce artık şöyle bir karar aldık. Beğeniler 100'ün üstüne geçtiği zaman yeni bir soru cevap videosu gelecek. Biz yeterince kendimizi veriyoruz. Günde 4 tane 3 tane video atıyoruz. Ama istediğimiz beğeniler gelmiyor ne yazık ki. Aynı sorulara veya benzer sorulara defalarca cevap vermemize rağmen 100 beğeniyi görememek bizi üzüyor arkadaşlar. Emin Ali Unal, bıldırcının poposundan beyaz bir şey akıyor, bu ne olabilir demiş.
Ya o spermindir. Spermin de değilse ishaldır. Beyaz köpükse normal.
Yemen Dural, elle çevirmeye kuluçka makinesinde nasıl yapıyorsunuz demiş.
Ya elle böyle hareket ettireceksin tatlı bir şekilde kırmadan.
Evet.
Günde 2-3 defa yapsan yeterli yani.
Meli arkadaşımız erkek bıldırcın ötüyor ama çiftleşmiyor demiş.
O yeni gelişmiş arkadaşlar. Yaşına, erginliğine yeni dolmuş, akşam sabah patlatır o.
Sivas 5858 kanalından bıldırcınlar 29-30 günlükler civciv büyütmeye alayım mı demiş.
Alsın.
Yani yeterli mi bu süreç?
Yeterli.
Melih arkadaşımız bıldırcın aldığım yerde tekrar aynı bıldırcını 10 gün sonra alıp katsam içine demiş. Sorun olur mu demiş.
Olur.
Ya kavga mı ederler?
Kavga ederler.
Oğuz Sadık, dişiler erkeği dövdü, ayırdım. Şimdi tekrar koyduğumda erkek korkuyor demiş.
Biraz erkeğe yalnız baksın, hayvan kendine gelsin, gelişimini tamamlasın, o stres atsın. Zaten o azgın bir şekilde ötmeye başlar o zaman, o zaman atsın içine.
Efe arkadaşımız Japon'da cinsiyet ayrımı nasıl olur demiş.
Onu anlattık videolardan, oradan bakabilir.
Ömer Bilgiç, bıldırcın beslemek için belge şart mı demiş.
Hayır, şart değil arkadaşlar. Hobici olarak şart değil. Şikayet olmadığı sürece.
Azerbaycan'a gönderim var mı demişler.
Üzgünüm maalesef.
Berat arkadaşımız erkeğim çok kötü ötüyor, 4 dişim var, neden olabilir demiş.
Şimdi dişi az geldiği için ama belli bir zaman sonra o erkek susar arkadaşlar. Yeterince rahatlamıyor. Dişi az olduğu için ötüyor. Bir de gençse cığırtkan oluyor. Yani bir iki ay içinde o normala döner. Gün geçtikçe de sakinler yani.
Şaban arkadaşımız bu yumurtayı nasıl içmeliyiz konusunda bir soru gelmişti. Ben çiğ içtim. Abimiz dinledikten sonra çok güzel oluyormuş, tavsiye ederim demiş.
Hı hı, doğru.
Yavru bıldırcınım gelişmiyor, ne yapmalıyım demişler.
Civciv yemi verecek. Isısına, adet sayısına, yerin sıklığına dikkat edecek.
Zülüf arkadaşımız evdeki yumurta kabuklarını toz haline getirip yeme karıştırsam olur mu demiş.
Hayvanlar yumurtaya düşer bak.
Bu sefer yumurtayı mı yerler?
Hı hı, hiç gerek yok yani.
Soruda da yumurta yerler mi diye sormuştu.
Hı hı.
Ben bile bile şey yapmadım. Bakayım dedim, sen öyle bir şey söyleyecek misin? Mustafa Tekin 4+1 bıldırcın besleyeceğim. Kafesi nasıl olmalı demiş, eni boyu.
Hala 25 santim yüksekliğinde, genişliğinde sen yerine göre ayarla.
Evet. Hakan Salih yemek için aldım. Sizi izledikten sonra bıldırcına aşık oldum demiş. Mehmet arkadaşımız 1+1 keklik üretmeyi düşünüyorum demiş. Keklik üreticiliği hakkında, bir yetiştiriciliği hakkında bizim bir videomuz var Mehmet. Oraya bakarsan da detaylı bilgi alırsın. Keklik işine girirsek ufaktan. Ne diyoruz keklik için?
Hala kendi bilir.
Yani çok kibar hayvan, nazik hayvan.
Sadece keklik yaparsa başarır. Ama yanına, yöresine başka kuşlar da koymaya başlarsa o iş biter.
Berat arkadaşımız 45 günlük kuşlara yumurta yemine geçeyim mi?
Karıştırarak geçsin. Geç kalmış bile ama fazla da geç sayılmaz. Karıştırarak versin. Civciv yemiyle yumurta yemini. Birkaç gün, bir hafta, 10 gün gibi karıştırarak versin. Ondan sonra direkt geçsin. Zaten o arada da yumurta atmaya başlar kuşlar.
Hasan Yalçın arkadaşımız ana kucağında kaç hafta kalmalı demiş.
Ya mevsim yer itibariyle arkadaşım iki kadem olması lazım ama yani 40 30-35 günlük tamamen kendini kurtarmış olması lazım.
Bıldırcın aldığım yerde yumurtluyorlardı. Ben de yumurtlamıyorlar. Kaç gün sonra başlar <laughs> demiş. Artık bunları...
2 hafta.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir sorun var. Bizim eski abonelerimiz aynı videoları, aynı soruları görmekten bence sıkılmışlardır.
Ya adam bilmiyorsa yani tek.
Tamam. Şimdi yeni abone olan arkadaşlar da örnek veriyorum. Videonun tamamını izledikten sonra soracağı sorunun cevabını da almış olabilir. Hani onları da sıkmayalım. Biraz videoları izlerlerse, kontrol ederlerse 30 bölümde üretime çok rahat, ticarete çok rahat başlayabileceklerini söylüyorum.
Yeni bir sorumuz. Döllü yumurtayı bir ay sonra makineye koysam olur mu? Muhammed arkadaşımız demiş.
Ya sıkıntı olur. Yani 15-20 gün gibi olsa daha iyi olur. Ama konmaz. Bu konur.
İsmail arkadaşımız herhangi bir cins 1+1 yapsam güvercin altına koysam sıkıntı olur mu demiş.
1+1 güvercinin altına koysam olur mu?
Yani yumurtayı.
Olur. Çıktığı gün alır.
Olur ama 1+1 dişiyi perişan edersin. 1+1 çok az. 4+1, 5+1 uygun. Güvercinin altına kaç tane koyabiliriz? Ben sorayım.
5 tane, 4 tane gibi.
5 tane çok fazla arkadaşlar. 2 tane, 2, 2, 2.
4 tane, 2 çok az ya.
Güvercin yumurtasıyla bıldırcın yumurtası aynı ortalama. O.
Ya ama bıldırcının bakımıyla onun bakımı farklı. Yani 3-4 tane koysun.
Ben senin yerinde olsam en fazla 3 tane koyarım. Tavuğun altına kaç tane koyar mesela?
Ya tavuğuna bağlı yine 15-20 taneye kadar koyabilir.
O tavuk da koyarsın. Yer değişikliği iyi değil peki. Peki kümesin içindeki aksesuarları değiştirsek olur mu? Yemlik, suluk, işte dekorasyon iyi olur mu yani?
Ya hepsini bir günde aynı günde değiştirmesin, hissettirmesin hayvana. Şimdi hayvan 10 dakika strese sokmak ayrı, 1 saat 2 saat strese sokmak ayrı.
Bıldırcın kaç günlük iken lambayı yakmayı bırakayım demiş.
Yani 20-25 günlükken zaten günlük olarak arkadaş ısıyı düşüreceğiniz için, düşürmeniz gerektiği için zaten 20-25 günde tamamen normala döner yani. Sıfıra düşer lamba.
Erkeğe sonradan katsam olur mu demiş. Sorun olur mu?
Şimdi aldığı erkek kendideki dişilerden küçükse sorun olur.
Biraz ses alayım.
Aldığı erkek kendi dişilerle emsal olsun veya daha büyük olsun.
Evet. Samet arkadaşımız Almanya'da yaşıyor. Burada sokağa çıkmakta sorun yaşıyorum diyor. Bu kuluçka makinesini çevirmesi sürekli çeviriyor diye bir şikayeti gelmişti bana. Bunu nasıl ayarlayabilirim diyor. Zamanlayıcılar var.
Zaman rolesi var. Onunla ilgili yani o devre dışı kalmış. Devamlı dönüyor.
5 artı 1 ile 5 artı 1 ise 15 artı 3 olur mu demiş. Yani 5'te 1 ise 15'te 3 olur mu demiş.
Nasıl? Olmaz.
Olmaz, erkekler birbirlerine girir. Yavru bıldırcına vitamine gerek var mı?
Hayır.
Siz veriyor musunuz vitamini, öyle sorayım.
Hayır. Civciv yemi veriyorum.
Sadece civciv yemi. Mustafa bıldırcının tırnağı uzamış, ne yapmalıyım demiş.
Hafiften 1-2 santim gibi derine girmeden kesebilir.
Biraz ses alayım ya. Sen dağ gibi adamsın, biraz sesin çıksın. Ercan arkadaşımız keklik ile bıldırcın aynı salmada olur mu demiş.
Olmaz.
Yeşil yumurtanın sebebi nedir?
O yemle ilgilidir.
Yemin kalitesiz olması mı?
O normala döner yani. O geçici bir yumurta.
Bıldırcın altına kum sersem sorun olur mu demiş.
Olmaz.
Kum eşenilir, biraz tozlu olur, haberin olsun.
Yem hep önünde mi yoksa günlere yani öğüne böleyim mi sabah akşam?
Hayır hayır, devamlı önünde dursun. Ha.
Sürekli önünde kalacak. Faruk arkadaşımız yemini suyunu verdikten sonra ne sıklıkla bakmalıyım? Ben şeyde beslemek istiyorum. Yani evime uzak bir yerde sürekli gidemeyeceğim diyor.
Onu yeminin stokuna bağlı. Onu kendi ayarlasın. Onu şöyle böyle diyemezsek yani.
Ya o yapacağın sisteme göre değişir. Hani suluğun, yemliğin boyutu onu etkiler. 14. gün çıkımı aldım. 18 günde çıkmaya başladı. 21. gündeyim. Yumurtaların yarısı çıktı, yarısı duruyor. Normal mi demiş.
Normal, bu aylarda normal.
Bıldırcının ayaklarında yara oldu. Ne yapmalıyım? Salmada besliyormuş.
Salmada beslediği için öyle oluyor. Mantar. Söylüyoruz ya.
Evet.
Gübresi yakmış hayvanı.
Salma biraz daha sıkıntılı arkadaşlar.
Hapsolmuş. Hani diyor ya saldım çayıra Mevlam gayra. Öyle.
Şu ses olayını çözmemiz lazım. Biraz sen <laughs> küstün, beğeniler gelmeyince küstün herhalde.
Ses yok. Yorgun baba yorgun.
Evet arkadaşlar, sizden gelen herhalde bir 70-80 soruyu da cevapladık. Sorular çok fazla ama beğeniler az. Bize destek olun.
Haksızlık oluyor.
Böyle olmaz. Böyle gitmez.
Video video kalmayacak artık.
Böyle giderse sıkıntı.
Madem beğenen yok ne gereği var.
Değil mi?